Ayağına sağlık.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videodan hepinize merhaba. Bu atakslar kadar sert, agresif, yani böyle çok vahşi bir hayvan görmedim ya. Civcivlerimi iki tane, üç tanesini öldürdüler. Bir tanesinin ayağı sakat. Şu öldü. Bunun da ayağı kırık, görüyorsunuz, döndü. Ya küçük, acı çekmesini istemiyorum. Büyük olsa keseceğiz ama şimdi ben bunu nasıl yapayım? Bunun ayağı düzelmez, kırık. Ayağı dönüyor. Yani hayvanın canı acıyor. Görüyorsunuz. Nasıl olacak bilmiyorum ya. Bu hayvan ufacık bir delik vardı. Teli yırtılmış, aşağı düşmüş. Bunu ağzında bir o tavuk bir bu tavuk derken tünelin içinde buldum bunu sabah. Çok bağırıyordu horozla tavuk. Yani böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Yani civciv falan dışarı çıkaramıyoruz. Bir tanesinin üstüne 30 tane atlıyor. Hayvanın ayağını kanatmışlar. Bu hayvanın bacakları kırık şu anda. Bu burada öldü. Bir tanesi içeride, işte içeride bakıyoruz. Yani yok, bu ataks falan kapıya sokulacak bir hayvan değil bence. Yani böyle ticari anlamda çok bakanlar, başka ırkla karıştırmayanlar, böyle civciv cücükle uğraşmayanlar sadece yumurta için bakabilir ama böyle evde bahçede civciv falan çıkıyor, gurk çıkıyor. Hani böyle biraz daha hobi amaçlı bakanlar ben kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yani hayvanın ayakları bacakları kırık. Bunu da kurtaramadık, öldü. Yani 10 saniyelik bir şey, 30 tanesi hayvanın başında. İşte insan morali bozuluyor. Böyle bir şey görmedim ya. Bu hayvanı nasıl yapacağım bilmiyorum. Şimdi bunun ayakları kırık. Yaşıyor, canı acıyor. E şimdi bunu bilmiyorum ki, küçücük bir şey ya, Allah'ım yarabbim. Çok da canım sıkkın. Üf, gideyim şimdi kümese. Öbür civcivlere bakayım. Bu beyaz yavrumu da onlardan zor kurtarmıştım. 5 günde ayağı düzeldi. Allah'a şükür toparladı. Yani civcivleri artık nasıl koruyacağımı şaşırdım ya. Şuradan işte arkadaşlar ilave tel vardı, yetmemişti. Aradan çıkmış, aşağıya düşmüş. Muhtemelen ağızlarını alıp götürdüler. Şu tüneklerin altında can çekişiyordu. Aldım geldim içeriye. Sağlığında bir şey yok, toparladı ama hayvanın ayakları kırık. Gördünüz işte. Ufacık hayvan. Bilmiyorum nasıl yapacağız onu. Yani ben bunlar kadar sert bir hayvan görmedim ya. Kendi ırkına da zarar veriyor.
Civcivleri nasıl bakıp büyüteceğiz bilmiyorum bunların içinde. Diğer köy tavukları bir şey yapmıyor. Horoz bütün gün işlerinde bir şey yapmıyor bunlara. Ama bunlar yani küçücük hayvan ya. 30 tanesi atlıyor böyle. Pirana nasıl böyle denize bir şey atarsın, piranalar saldırıyor üst üste üst üste. Abartmıyorum, onun gibi yani. Kaç tanesini öyle zor kurtardım. İşte şimdi içeride gördünüz, birisi öldü. Birisinin ayakları kırık. Her taraf hayvanın morarmış bacakları. Kan toplamış zaten. İşte. Vallahi ataksı ben bu kadar agresif olduğunu bilmiyorum. Tamam, sert olduğunu biliyordum. Ama bu ataksları yok ettikten sonra daha kesinlikle ataks falan almam yani. Yani bazıları diyor strese giriyorlar da strese girecek bir şey yok ki arkadaşlar burada. Bütün gün yemleri, suları yedikleri önünde, yemedikleri arkalarında. Yeşillik yiyorlar, geziyorlar, dolaşıyorlar. Stres olacak bir şey yok. Ama bir tane civciv görmesinler. Onu hedef gibi görüyorlar. Böyle yiyecek bir şey görüyorlar ya. Bir o çekiştiriyor, bu çekiştiriyor. İnsanın da canı sıkılıyor açıkçası ya. Bu kadar uğraşıyorsun, emek veriyorsun. Küçücük can bir de. İnsanın morali bozuluyor ya. Yaklaşık 5 tane civcivim böyle ziyan oldu. Bu ataksların yüzünden. Vahşiliklerinden dolayı. Mecburen ben de şimdi burayı böldüm. Bunları buraya geçirmeyeceğim. Bunları buraya geçirmeyeceğim. Bunlar <clears throat> folluğa gidip gelsin. Buraya ara yol bıraktım. Burayı böldüm. Bu kapıyı kapatacağım. Bunlar böyle arka tarafta bahçenin içine dolaşsınlar. Civcivleri de buralara bir yer yer yapacağım. Civcivleri salacağım arkadaşlar. Civcivleri salamıyorum işte. Yani ufacık bir şeyde hemen yakalıp öldürüyorlar hayvanları yani. Bu kadar vahşi bir hayvan görmedim. Neyse arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.